Sevgili arkadaşlar, bugün sizinle kökler ve ekler konusunu işleyeceğiz. Öncelikle kök nedir ona bir bakalım. Kök dediğimiz şey arkadaşlar bir sözcüğün parçalanamayan anlamlı en küçük parçasıdır. Sözcüğün kökü bulunurken ise sondan başa doğru ekleri çıkarıyoruz. Çünkü Türkçe sondan eklemeli bir dil olduğu için daima sonda ekler bulunurken daima da başta kök bulunur. Bu sebepten dolayı sondan başa doğru eklerimizi çıkartıyoruz ve sözcüğümüzle anlam bağlantısını kaybetmeyen en küçük parçaya da biz kök diyoruz. Örneğin balıkçılar sözcüğüne bakalım. Balıkçılar kelimesinin kökünde balık, üzerinde çı ve lar eki var. Şimdi neden baldan gelmediğini sizlere açıklayacağım. Lar birden fazla balıkçı olduğunu anlatmak maksadıyla kullanılmış bir çokluk ekidir. Çığ ise balık satan ya da balık tutan kişinin olduğunu anlatmak için kullanılır. Balık ise bakın balıkçılar sözcüğüyle bağlantılı en küçük birimdir. Neden peki bal değil diyecek olursanız bal ile balıkçılar arasında anlam bağlantısı kesinlikle olmadığı için benim kelimemin kökü kesinlikle balıktır. Bal olarak alsaydım eğer anlam bağlantısını kaybetmiş olacaktım arkadaşlar. Örneğin duraklar sözcüğüne bir bakalım. Yine burada birden fazla durağın olduğunu anlatmak için lar çokluk ekini kullandım. Sonra da üzerine ak eki aldı. Şimdi durak kelimesinde dur benim köküm. Niçin benim dur köküm? Çünkü durak bizim durduğumuz ya da beklediğimiz yer olduğu için. Bakın durmak ile arasında bir anlamsal bir bağlantı, bir ilişki bulunuyor. Bu sebepten dolayı da dur benim bakın kökümdür. Daha da fazla küçük bir birime inemem. Çünkü zaten daha küçük bir anlamlı birimim yok bu sebepten dolayı. Dur sözcüğümüzün kökü. Şimdi biz kökleri iki ayrı başlık altında inceleriz. Birincisi isim köktür, ikincisi fiil köktür. İsim kök dediğimiz şey ise arkadaşlar bakın varlıkların, kavramların ve duyguların adları olan köklere denir. Biz isim köklere asla mek, mak, mastar ekini getiremeyiz. Örneğin neşeli sözcüğünün kökü neşedir. Çünkü neşe ile neşeli arasında anlamsal bir bağlantı vardır ve ben neşe kökünden daha küçük bir birime daha inemem. Bu sebepten dolayı neşeli sözcüğünün kökü neşedir. Ama ben neşemek ya da neşemak Gibi bir sözcük türetemem. Çünkü neşe sözcüğünün üzerine mek, mak, mastar eki geldiğinde kelimem anlamlı olmaz. Bu sebepten dolayı neşeli sözcüğü bakın isim köklü bir sözcüktür. Göller kelimesine baktım. Ler yine burada bir çoğul eki. Göl ise benim köküm. Nasıl bir kök? Gölmek ya da gölmak diyebiliyor muyum? Hayır. Bu sebepten dolayı göl isim köklü bir sözcüktür. Ya da kitapçı kelimesine bakayım. Kitapçı kelimesinde kitap satan kişiye kitapçı dendiği için çığ burada bakın bir ek. Köküm yine benim kitap. Kitapmak ya da kitapmek diyebiliyor muyum? Hayır diyemiyorum. Bu sebepten dolayı yine isim köklü bir sözcük. Masayı sözcüğüne baktığımız zaman masayı derken bakın masa benim sözcüğümün kökü. Masamak ya da masamak diyemediğime göre yine bakın masa isim köklü bir sözcük olmuş oldu. Saatim sözcüğüne baktığımda saat kelimesi benim kelimemin kökü. Saatmek ya da saatmak diyebildim mi? Hayır, anlamsız oldukça. Bu sebepten dolayı saat yine isim köklü bir sözcük. Kalemlik sözcüğüne baktığımızda kalemlerin konulduğu yere kalemlik denir. Bu sebepten dolayı kalem benim sözcüğümün köküdür. Kalemmek ya da kalemmak diyebiliyor muyum? Hayır diyemiyorum, anlamlı değil. Bu sebepten dolayı yine kalemlik sözcüğü isim köklü bir sözcüktür. Sözcük kelimesine baktığımız zaman sözcük kelimesinin kökü sözdür. Çünkü daha küçük bir anlamlı parçam yok benim burada. Söz ile de sözcük arasında anlamsal bir bağ, bir ilişki bulunuyor. Bu sebepten dolayı sözcük kelimesinin kökü sözdür. Sözmek ya da sözmak diyebiliyor muyum, anlamlı mı? Hayır. Bu sebepten dolayı sözcük kelimesinin kökü isim köklü bir sözcüktür. Gözlük kelimesine baktım. Gözümüzü taktığımız araca biz gözlük deriz. Bu sebepten dolayı gözlük kelimesinin kökü gözdür. Gözmek ya da gözmak diyebilir miyim? Hayır diyemem. O zaman gözlük kelimesinin kökü isim köklü bir köktür. Kökler kelimesine geldim. Buradaki ler yine çokluk anlamı bildirdiği için ekim. Kök ise benim köküm. Kökmek ya da kökmak diyebiliyor muyum? Hayır. O zaman kökler sözcüğünün kökü isim köklüdür diyebilirim. Renkli kelimesine baktım. Renkli, birden fazla rengi olan her şey için biz renkli deriz. Burada sözcüğümün kökü renktir bu sebepten dolayı. Renkmek ya da renkmak diyemediğime göre renkli kelimesinin kökü bakın isim köklü bir sözcüktür diyebilirim. Geldim fiil köküme arkadaşlar. Fiil köküm ise bakın iş, oluş veya durum bildiren köklerdir.
Ben fiil köküme mek ya da mak mastar ekinden birini getirebilirim. Biz fiil köklerin sonuna bir kısa çizgi koyarız. Bu da bize bu sözcüğe mek ya da mak mastar eki geldiği anlamına gelir ve bu kısa çizgi yine mek mak şeklinde okunur arkadaşlar. Örneğin kopar sözcüğünün kökü koptur, kopmak ya da kopmek. Evet, mek getiremem ama mak getirebilirim. Bana bir tanesinin gelmesi de yeterlidir. Kopmak dediğime göre evet bu bir fiil köklü sözcüktür. Bildi kelimesinin kökü bildir. Bilmek diyebilir miyim ben? Evet diyebilirim. O zaman benim sözcüğüm fiil köklü bir sözcüktür. Sevgi sözcüğüne baktığımızda sevgi kelimesinin kökü sevden gelir. Sevmek diyebilir miyim ben? Evet diyebilirim. O zaman benim sözcüğüm fiil köklü bir sözcüktür. Solungaç kelimesinin kökü soludan gelir. Solu kelimesi üzerine mak getirdiğimizde anlamlı olur mu? Evet olur. Solumak diyebilirim ben. O zaman solungaç sözcüğünün kökü yine fiil köklü bir sözcüktür. Yıkamış kelimesine baktığımda yine köküm benim yıkadır. Yıkamak diyebiliyor muyum? Evet diyebiliyorum. O zaman benim yine yıkamış sözcüğümün kökü fiil köklüdür. Uyumadan sözcüğüne baktığımızda uyu bizim sözcüğümüzün köküdür. Uyumak diyebiliyor muyum? Evet diyebiliyorum. Gayet anlamlı. O zaman ben uyumadan kelimesinin köküne fiil köklü bir sözcüktür diyebilirim. Askı kelimesinin kökü yine as sözcüğünden gelir. Asmak diyebildiğime göre bakın yine askı kelimesinin kökü fiil köklü bir köktür. Sarma kelimesine baktım. Sarma kelimesinin kökü sardan gelir. Sarmak diyebiliyor muyum? Evet diyebiliyorum. O zaman sarma kelimesinin kökü yine fiil köklü bir köktür. Koştur sözcüğüne baktığımız zaman koşmak bakın diyebiliyorum. Koştur sözcüğünün kökü koştur. Koşmak da diyebildiğime göre yine bakın arkadaşlar fiil köklü bir sözcüktür. Görecek kelimesine bakıyorum. Görecek kelimesinin kökü görden gelir. Görmek diyebiliyor muyum? Evet diyebiliyorum. O zaman yine görecek kelimesinin kökü fiil köklüdür diyebilirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.